Arkadaşlar bugün Brawl Stars tek kupa kasıyoruz. Bu aralar bot gibi oynadığım için oyunlardan iyice boku yedim. Ve kitle kupa düştüm. sekiz yüz kırk dörtten dokuz yüz yirmi kupaya çıkarmaya çalışacağız ve kiti maxlayacağız bir diğer videoda. Evet, iki bir videomuz başlasın o zaman. Evet. Bedrock dedikleri bu herhalde. Adamlara spiker zenginliği geliyor. Bizimkilerin hiper şarjı yok. Neyse. İlk saldırmaları yaptılar. Şu an olay çok iyi değil. Ben kitle biraz pusarak oynayacağım. Ya adam kaleye gelmiş ben. Evet arkadaşlar, benim hatamdı gol.
Try to get over it.
Evet, sağ olsunlar. İki kilimi çaldılar az önce. Ne bir gel kardeşim. Ya abicim hiper şarjı boşa salladım ya. Of. Kaçma Feng ya.
To be here. Really.
Of. Gelsene Kenji botu. Sen de neyin şovunu yapıyorsun? Ya sen ne yaşıyorsun ya? Evet, Abdullah güzel kurtardı. Az önce hiper şarjı boşa sallayan bir bot tanıdım. Ama atma artık şu aksesuarı, tamam mı? Senin cinnetine cinnetliyim. Nereye geliyorsun kardeşim? Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Allah belanı versin postacı senin, vereceğin haberini. Evet, gol mü atacaktın kardeşim? Öyle bedava olur mu gol? Bedava vereceğim golü. Aha, biraderim için, biraderim için. Ya Allah aşkına ananı hoplatayım ya. İşte kupa kasacağız diye giriyoruz. Eksi bir milyon kupayla çıkıyoruz ya. Adam bir kişi öldürmüş ya.
Don't start believing.
Of. Evet arkadaşlar, savaş arenası açacağım. Kitle savaş arenası nasıl olacak hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım kitle. Ama yine de ilerleyeceğim. Evet.
I'm a kid. Try to get over
Hani bir başımızı facepalm yapalım. Hadi bir bakalım. Aha. Orada Hilal abla var. Abla olduğu belli değil. O Pekka aldı onu. Oğlum sen kimsin benim takım arkadaşım alıyor. Saldır lan. Tezgah lan bu. Aha, oradan bize saldırıyor. Neyse. Adam kafamıza ulti atmış. Ne yapıyoruz?
Laws of love.
Ya öldürdüm ya, söylesene. Değil mi? Ultiyi boşa salladım.
You aren't kidding around, are you?
Geber lan. Geber lan. Ya gerizekalı adam neredesin? Val. Ya ismini de sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Where, where did that
Ya ben diğer oyunlarda böyle değilim. Vallahi böyle değilim ya. Adama bak ya. Adamlar üç kişi dalıyorlar bana. Ya oha! Tezgah lan bu.
Try to get over it.
Adamlar beni tezgah düşürdü. Oha! Oha!
You are stuck with
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Em senin Allah belanı versin. Bela okumayacağım diyorum. Çok mu iyi yaptım da atlayarak? Ya vereceğin hasarı da. Em şimdi tepene atlayacağım senin. Bekle. Ya! Em. Of, o zaman şu an çok sinir oldum. Em seni gebertmeden buradan gitmiyorum. Anlaşıldı mı? Gel lan, üstüne atlayacağım senin Em. Ya Em. Kaçma artık.
Claws are out. Back to the
Em. Yapmasın, geberteceğim seni. Ağlatacak bu çocuk beni ya.
Try to get over
Hilal. Bak vallahi senin gerçek hayatta gebertirim ha. Adam da şimdi pek kasıyormuş, adam öldürüyor.
You are.
Bu sefer geberteceğim seni. Bu sefer olmaz.
Mark my claws. You'll remember this moment.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek oğlum.
You aren't kidding around, are you?
O zaman siz hepiniz Eşref Tek oğlum. Oo, benim dostlarım varmış. Selam dostlar. Kalbim bol. Oğlum ben kimim? Neden robot sesiyim? En çıkarı taşlardım.
You aren't kidding around, are you?
Geber ulan. Abicim taşlardım olur mu? <laughs> Ya! Çok yakışıyor.
Thrilled to be here. Really.
Bekle sen kardeşim. Bekle sen, seni gebertene kadar yerimde değilim Nita.
You are stuck with
Ya abicim en, en sana hiç karşı dayanıklı değilim. Evet, Kaiju geliyor. En artık beni fark etmesen nasıl olur?
But I'm a cat.
Hitman gel. Hadi şimdi saldır Crow. Gebert o, o neyi? Boş ver. O bilmem neyi. At kardeşim iperi. At kardeşim. At kardeşim. At kardeşim dedim de, dedim de yanlış anlamayın.
You aren't kidding around, are you?
At değil yani benim. Ya bu sefer boş bırakmayacağım seni. Ya öyle. Bu arada atlayınca anında iperim. Billur mu geçiyorsun?
But I'm a cat.
Gelsene lan.
Forever.
Oy. O zaman siz hepiniz Eşref Tek ulan. Korucular üzerime titreyen birçok sözüm var. Seni bekleyen ne çok hırs. Oha. Çok kötü kötü. Çok kötü bok yedim. Yok abicim taşak geçiyorsun benimle ya.
Vaa! Soktuk. Toplar. <laughs> Göte bala yendim maç. Maçtan sonra ben. Evet, daha dün çıkarttığım yeni karakteri alıyorum. Evet, sanırım en diplerde.
Come with me, let's dive into this splashy showdown adventure.
Evet, like dag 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 dag. Karakteri sonraya bırakmam çok değişik. Günde bir karakter çıkarıyor.
Let's dive into this splashy showdown.
Tek bugün çıkarmış.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Mevsim ne? Yaz dostum. Gebert, gebert, gebert. Adamı geber diye.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure. Stay chill, bro. I'm only here for the sunscreen. Dude, that was clutch. Go easy. Keep it cheesy. No, don't be a whiner. Have a wiener.
Ya saldırsana o. Ya Allah aşkına ya. Oyunu bırakacağım.
Hey, take it easy, bro.
Ulti atınca da mı saldırmak aklıma, saldırmamak aklıma geliyor. Neyse biraz iyileştireyim sizi de ultim dolsun. Oha, yeni gelen buff'la beraber ulti şey yapmak bayağı ulti dolduruyor. Gebert onu Leon.
It's not that serious, bro.
Leon saldırmak varken niye görünmez olmayı seçiyorsun? Götümüzü.
Double takedown!
Çok iyi.
Hey, check it out. I got more moves than a six nine fifteen.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Oğlum uyandın mı sen?
Kupa kasmaya devam.
Uyuyordun sen. Gel.
Ama kite değil, mecbur.
Annem uyandırdı.
Ama bu sefer de Surge'le deneyelim arkadaşlar.
Var mı? Yapalım mı?
Bu maçtan sonra videoyu kapatıyorum. Çünkü işler yoğunlaştı. Evet, Surge'le girdim bu sefer. Bu arada Surge'le çok iyi oluyor. Denemedim değil yani. Gelsene kardeş. Hop. Nereye kardeş? Daha billur mu geçiyorsun? Gelseydin ya. Of, hiç iyi değil, hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Şöyle duralım. Şurada biraz ulti kasalım. Ulti kasınca adam kaçmaya başladı. Ultiyi de gelişmek için atıyorum. Yoksa atasımız yok. Neye baktın kardeş?
Abla yüzüyor.
Evet. Gel gel gel. Gelsene oğlum.
Sallanıyor. Bekle bekle. Önce bir sallanıyor.
Ya abicim sen nereden çıkıyorsun ya?
Salla bakalım.
Bekle, bu adam hile yaptı sayılmıyor mu yani? Allah Allah. Yok abicim, tezgah geçiyor ya. Evet, yeniyoruz arkadaşlar. Ben A F K değilim. Şöyle.
Evet, şu an çok rahatım. Oha. Tam hay kral. Ya. Oh. Olamaz. Çok kötü oldu. Takımım iki kuleyi de yok etti. Evet Bibi, ne istiyorsun? Ne ben vereyim. Minyonlardan iste. Oha. Nereye püskürtüyorsun oğlum minyonları? Böyle parçalarlar adam işte. <laughs> Parçalamazlar. Ben dedim her şeyi. Ya başlayacağım ama sana da ha. Edgar. Ay geldi. Abicim siz neredesiniz? Atlayalım şuna. Lan abicim benim düşmanım nerede? Ha abicim bizim kestiğimizden niye yararlanıyorsunuz siz? Geber lan. Evet. Az önce Edgar'ı <laughs> yenişimi izleyen. <laughs> Gelsene. Neyse gelme. Gelme gelme. Ya abicim bunları mı kesiyorsun? Sus. Zora sokturma kendini abicim ya. Abi sen ne yaşıyorsun ya? Edgar.
Şu an iyi durumdayım. Bu arada ben ne ara maxladım lan şeyini? Edgar sana da başlayacağım ama ha. Ya. Aa! Geberteceğim ama. En çok hasar aldım ya. Oğlum Surge hasar mı veriyor ya? Abicim bu videoyu da burada kapatıyoruz. Hadi görüşürüz bro, bay bay. Bay bay. Bay bay. Kapan artık. Bay bay. Bay bay. Bye.